Gönül ailem, yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk ve yine hep birlikte hoş geldik. Evet, zamansız zamana niyetliyim yine her an olduğu gibi. Enerjilerimiz, şifalarımız, abone olan, takip eden sevgili ruhtaşlarım içindir. Evet, şöyle bir açılım yapalım istedim sevgili ruhtaşlarım. Kolektif bir açılımdır. Evet, e, bir kart açılımı yapalım istedim. Şöyle kendimize bir bakalım istedim. Bir kendimizi yoklayalım istedim. Hep aklımızda kişi yokluyoruz ya. Bir kendimizi yoklayalım istedim. Bir ne durumdayız, neyi ayak altı ediyoruz kolektif adına, neyi tepe üstüne çıkartıyoruz, bir bakalım bakalım istedim. Siz enerjilerinizi yollayın sevgili ruhtaşlarım. Ben de açılımıma hemen başlayayım bakalım bakalım. Evet, kolektifin durumu nedir? Neyi ayak altı ediyor? Neyi tepe üstüne çıkartıyor? Yakın geçmişte ne yapmış? Yakın gelecekte neler yapacak? Ve nasıl bir yol izleyecek? Bir bakalım bakalım. Korkuları, endişeleri nelerdir? Ne durumda, detay isteyelim bakalım kartlarımızdan. Neler hissediyor kolektif? Bir kendimizi yoklayalım istedim. Haydi bakalım bakalım. Şöyle deste altımız Tılsım beşlisi şuraya koyalım. Kolektifin e, uyanı alalım, uymayanı evrene yollayalım sevgili ruhtaşlarım. Şöyle kolektifin korkuları, endişeleri bir bakalım bakalım, detay isteyelim bakalım ne durumdaymış. Bir bakalım bakalım. Evet. Kolektif neler hissediyor bir bakalım bakalım bir. Ne oluyor? Hislerinde neler oluyor? Neler olmakta? Bakalım bir kendimizi yoklayalım bakalım.
Kolektif hangi enerjide? Bir bakalım bakalım. Enerjileri nasıl? Ne oluyor enerjilerinde? Kendimizi yoklamak gerekiyor tabii ki. Evet. Evet, daha da bir detay alalım. Hadi bakalım bakalım. Evet sevgili ruhtaşlarım, açılımımız başlıyor. Hadi bakalım bakalım. Şimdi e, uyanı alalım, uymayanı evre, evrene yollayalım. Deste altımız tılsım beşlisiyle bize dedi ki kendini yoksun, çaresiz, bitkin hissediyor olabilirsin. Şu durumda, bu enerjide açalım bakalım kartlarımızı. Evet, bir şifalanma arefesindeyiz sevgili ruhtaşlarım. Çağların şifacısı bize de evet bir mahkeme kartıyla da ilahi mahkemenin süre geldiğinden bahsetti. Evet, bazılarımızın şöyle bir ego savaşı, maddi telaşlar, maddi sıkıntılar, kendimizi böyle sonda hissetmek ama bir şeylerin gerçekten hani ya olmasını istediğimiz bir anda, bir anda bir arefede olduğumuzu bahsetti bize kartlarımız ve yin yang enerjisindeymişiz. Eril ve dişil enerjilerimizin de bir dengelenme sürecinde olduğundan da bahsetti. Bir telafi kartından da bahsetti. Bunları açıklayacağım. Evet, değnek beşlisi, kuşku ve şüphe, hedefe giden yol. Evet, bir şeylerden uzaklaşmak ve şifacı kartıyla da evet bir şifalanma arefesinden de bahsetti. Şimdi şöyle bakalım. Evet.
Evet sevgili ruhtaşlarım, şöyle söyleyeyim. Evet, yakın geçmişte bazılarımızın kupa kralı olaraktan şöyle kendimizi bir kupa kralı ya da bir kupa kraliçesi gibi bir kıvamında bir enerjide olduğumuzda yahut bazılarımızın hayatında bir kupa kralının olduğu birinden de bahsetti. Aziz kartı ve anlaşmazlık ve çatışma, E, geleneklerimize e, dayalı, e, biraz yeniliğe açık olmayan, e, böyle bir rehber insandan da bahsetmiş olabilir. Toplum tarafından kabul görmüş rehber bir insandan da bahsetmiş olabilir. Ve bir şeyi üçüncü göz gözden geçirme, yeni enerjiler yayıp hayatınızı yeniden şekillendirmeye başladığınızda partnerinizle olan ilişkiniz de düzelmeye başlar. Hiç olmadığı kadar sizi özlemeye başlar. Pozitif enerji yayın, kalbinizin sesini dinlediğinizde ve net olduğunuzda istediğiniz her şeyi teker teker hayatınıza çekeceksiniz. Bir kez daha alıyorum sevgili ruhtaşlarım. Çünkü hisler çok önemlidir. Ee, hislerimizde de üçüncü gözümüzü, yani hislerimizi biraz daha ağırlık göstermemiz gereken bir dönemde olduğumuzda ve yeni enerjiler yaymamızdan da bahsetti. Hayatımızı yeniden şekillendirmeye başladığımızda partnerimizle de olan ilişkimiz de düzelmeye başlayacağından bahsetti sevgili kartlar. Olmalı, hiç olmadığı kadar bizi de özlemeye başlar diyor. Pozitif enerji yayın, kalbinizin sesini dinlediğinde ve net olduğunuzda istediğiniz her şeyi teker teker hayatınıza çekeceksiniz. Çünkü bir şifalanma enerjisi içerisindesiniz dedi. elli bir kartla enerjiyle de beş bir altı altı tarotta aşıklar kartıdır. Aşkla şifalandığınızı ve zaten Kupa Kralı da buna o kadar rezone geldi ki, yani Kupa Kralı imparatoru da geçer. Aşkın kralıdır. Aşkla şifalanılan bir dönemden geçildiğini anlattı. Çünkü mahkeme kartı, büyük mahkeme, ilahi mahkeme, büyük planın sahibi, zaten her şeyin E, sahibi. Bilinmeyenlerin açığa çıkması, bazı e, arada kalmış, arafta kalmış bilinmezliklerin açığa çıkmasından da bahsetti. Bir yüzleşme, e, bazılarımızın mahkeme e, süreci de olabilir sevgili ruhtaşlarım. Bazılarımızın da bir yüzleşme aşamasında bir hesaplaşma ve gerçeklerin de konuşulması gereken bir durumda, durumdan da bahsetti. Bazen ise gerçek bir mahkeme sürecinden de bahseder. Ee, bakalım. <clears throat> Evet, e, enerjilerimizde şöyle söyleyeyim. E, şu an e, Yin Yang enerjisinde eril ve dişil enerjilerimizin dengelendiğinden e, ve bu eğer ki yüzleşme olur olduğu zaman da zaten eril ve dişil enerjisinde e, yüzleştiği, e, dengelendiği bir dönemden. E, İmparator kartı da şundan bahsetti bize. E, ben bilirim, ben yaparımdan çıkmamız gerektiğinden bahsetti. Çünkü İmparator kartı biraz bencil tarafını daha öne sunar. Ee, biraz maddi telaşlar içerisinde olan e, sevgili ruhtaşlarım olabilir. Maddi telaşlarınızı, endişelerinizi, korkularınızı sevgili meleklerimize verin sevgili ruhtaşlarım. Diyor ki hislerimizde sonundayım. Tamamen yanmışım. Her şey beni hasta ediyor. Şu anda her şey kafamın içinde büyüyor. Artık yapamam. Ben sür- sadece bir insanım. Lütfen beni şimdi yalnız bırak. Hayatımda neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum ama bu durum beni yoruyor. Bunu yalnız yapmalıyım denilen bir hissiyat içerisindeymişiz sevgili ruhtaşlarım. Çünkü nedir? Çünkü bir şifalanma arefesindeymişiz. Çünkü iki, iki tane şifalanma gel- geldi ve enerji konusunda da aşkla, aşk şifalanma, aşkla şifalanıyoruz sevgili ruhtaşlarım. Bir telafi kartı da diyor ki başkasından ya da kendinden özür dilemek. Aslında şöyle söyleyeyim sevgili ruhtaşlarım. Bizim kendimize yaptığımız zaten kendimize yaptığımızdan başkası değildir yani, anladın mı? Kötü de yapsak kendimize yapıyoruz, iyi de yapsak kendimize yapıyoruz. Yani başkasından yahut kendinden özür dilemek. Bir kere kendimizden de özür dilememiz gerektiğinden de bahsetti veyahut da başkasına da özür dilememizden de bahsetti. Gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmaktan da bahsetti. E, bütünün en yüksek, en yüce e, hayrına olmasına niyet ediyorum. Buradan da almanız gereken mesajları aldığımıza inanıyorum. Almamıza niyet ediyorum. Bakın, <clears throat> uzaklaşmak kendimizden, yani o kadar kalabalık olsun, düğün olsun, insanlardan olsun, hep uzaklaşmak. Neden? yirmi yedi numarayla e, enerji kartımıza dedi ki e, yirmi yedi, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zaten bir şifalanmadır sevgili ruhtaşlarım. Yani ermiş kartına denk gelir. Bir şifalanma arefesindesin ey kulum diyor. Çünkü şifacı kartı da durumumuzdan bahsetti. Bir iyileşme dönemindesin. Kötü günlerinde artık sonu geliyor. Biraz da farkında ol. Ruhsal şifalanmadasın, kalpteki yaraların şifa bulmasındasın. Çaresiz kalınan durumlara da derman arayışı içerisindeysen zaten derman zaten senin içinde. Bunun şifasındasın. Ey sevgili insan dedi.
Kuşku ve şüpheler, şüphelerini de sevgili meleklerine bırak dedi sevgili ruhtaşlarım. Çünkü o zaman zaten beyaz atına binip sen zaferini kutlayacaksın. Hayatına sıfırdan yeniden bir başlangıç arefesindesin dedi. Çünkü hedefe giden yol diyor ki <clears throat> bir yılan balığı gibi ileri geri sallanıyorum. Bir ortaklık için doğru kişi olduğundan kesinlikle emin olmak istiyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var ve şu anki durumum oldukça karmaşık. Çünkü ben bir şifalanma arefesindeyim diyen sevgili ruhtaşlarım var. Evet, ayak altı ettiğimiz kupaların bakın yedilisi. Şimdi yedi tarotta e, araba kartına denk gelir ve araba kartı da şöyle, araba kartının da e, burcu yengeç burcudur. Birazcık yani biraz böyle bir duygularımızda böyle e, karma karışık duygular içerisinde olabiliriz. Bilinç dışı hareketler ediyor olabiliriz. Etrafımızda seçimler, yani seçeneklerimizin çok olduğundan da bahseder bu. Ve e, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Karman karışık, duygularımıza bir isim koyamadığımız, fakat ilerlememiz gereken, kendi adımlarımızla, kendi niyetlerimize, inancımızla adımlarımızı atmaktan da bahseder bu. İleriye gitmemiz gerekiyor, durmamamız gerekiyor. Evet, bu zaten bizim ayak altı ettiğimiz sebep. Çünkü neden? Tepe üstüne çıkarttığımız, bakın burada kupaların yedilisiyle karman çorbanız. Çünkü tepe üstüne çıkarttığımız kupaların sekizlisi. E kendimizi aşk yönünden, duygusal yönünden eksik hissediyoruz. Bilinç altımızda yolculuk yaparken böyle hani ya ben işte tam olarak neyi eksik, neyi tam yapıyorum diye bilinçaltımızı sorguladığımız bir zamandan bahsetti. Tepe üstüne çıkarttığımız, kendimizi eksik hissettiğimiz. Lakin gelelim yakın gelecekte neler oluyor? Zaten deste altında kendimizi yoksun, çaresiz hissediyorduk ya hani. Yani onlar geçiyor artık, değnek dörtlüsüyle mutlu. Aynı çatı altında aşkımız bir doğruymuş, yalanmış değil yani. Mutlu olmak geliyor. Dörtlü rakamlara dikkat edin sevgili ruhtaşlarım. dört, on dört, yirmi dört gibi dörtlü bir vakitte size çok mutlu bir haber geliyor. Nasıl bir yol izleyecekmişiz? Değnek kralı. Bakın bir e, <clears throat> kendinden emin, e, ateş elementinde bir e, erilden de bahseder.
E, artık kendinizi ona göre e, uyumlanın sevgili ruhtaşlarım. E, bir değnek kralı, yani birisi sağlam bir adım atacak gibi gözüküyor. Çünkü beyaz atına binmiş dıkıdık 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 size doğru gelen aşkıyla. Çünkü hani burada kupa kralı vardı ya, kupa kralı oturuyordu burada. Artık burada harekete geçmiş. Evet, birazcık e, kraldan daha şey ama lakin beyaz atlı prens diyoruz biz de <laughs> burada. E, dıgıdık dıgıdık aşkla bir e, teklifle e, yahut güzel bir aşk, duygusal bir e, teklifle gelen beyaz atlı bir prensimizden de bahsetti. İletişimsizlik halinde olan sevgili ruhtaşlarım olabilir. E, şöyle söyleyeyim, değnek sekizlisi bizi ani, a, yani aniden bir olayın içerisinde bulacağımız, hiç ummadığımız anda şakkadak ortasında bulacağımız bir aşk haberinden de bahseder bu şekilde. Evet sevgili ruhtaşlarım, şimdi şöyle bir e, şey yapalım. Bunları toparlayayım. Bakalım bakalım bir diğer açılımdaki şunları toparlayayım bir saniye. Evet, şunları alalım. <clears throat> Bakalım bir evrenin kararı neymiş? Şimdi biz böyle bir kendimizi bir yokladık. Peki evrenin kararı nedir? Kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Evrenin kararı nedir? Durumumuz nedir? Kolektifin durumu nedir? Sebebi nedir? Ee, görmediği sebep nedir kolektifin? Haydi bakalım bakalım bir evrenin kararı nedir? Merkezine aldığı nedir? Sebebi nedir? Ve sonuç kartıyla birleştirelim. Bütünün en yüce, en yüksek hayrın olmasına niyet ediyorum. Evrenden en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Haydi bakalım bakalım. Evet, kolektifin durumu nedir? Az önce baktık. Lakin bu da sebebiyle sorduğumuz bir durum. Peki durumu budur kolektifin dedi. Peki bunun sebebi nedir dedim. Şimdi sebebi de buymuş. Bunun sebebi budur diyor. Peki kolektifin görmediği sebep nedir diye sorduğumda budur dedi. Peki kolektifin merkezine aldığı konu nedir? Budur dedi. Evrenin kararı nedir? Peki evrenin kararını destekleyen nedir diye sorduğumuzda ve sonuç kartımızla ve bize hanginiz eşlik edecek? Bir bakalım bakalım. Evet. Bakın. <clears throat> Değnek yedilisi, gene bir yedi rakamı geldi. yedi zaten önemli bir rakamdır ve yedi az önceki açılımımızda da vermemiz gereken, atmamız gereken, yani ilerlememiz gereken bir rakamdan da bahsetmişti numerolojik olarak bahsedersek. Biraz kendimize dikkat etmemiz gereken, yani kendimize dikkat etmemiz gereken derken eylemlerimize dikkat etmemiz gereken, yapmamız gereken şeylere dikkat etmemiz gereken, hatta ve hatta bu aralar yazıya döktüğümüz nimet, niyet, nimet, <laughs> nimet tabii zaten şükür, şükür nimet ve niyetlerimize de dikkat etmemiz gereken durumdan da bahsetti. Birazcık kendimize dikkat etmemiz gereken durumdan da bahsetti. Bir onun deste altı zaten buydu ve deste altının altında da şeytan kartı, biraz bağımlılıklarımıza da dikkat etmemiz gereken bir durumdan bahsetti. Bile isteye aynı durumda bu bağımlı kaldığımız durumdan da bahsetti. Buna da dikkat etmemiz gerekiyormuş sevgili ruhtaşlarım. Şöyle koyalım. Bakalım bakalım. Haydi bakalım. Kolektifin durumu nedir? Kolektif biraz inatçı, yani inatçı e, davranan bir ruh halindedir. Yani bir e, karakter halindedir. Ben yaparım, ben ederim. Biraz ego ile savaş halinde, biraz inatçı tavırla, yani biraz sevgisini şöyle bir ön plana koymuş, geri plana koymuş. Kendisinin inadını ya da egosunu daha ön plana koymuş bir imparator kartından bahsetti. Bakın kolektifin durumu budur dedi. Biraz yalnız şöyle söyleyeyim sevgili ruhtaşlarım. Biraz ya durumumuz şu an durumumuz şöyle söyleyeyim, <clears throat> kurallar var. Yani yapmamız gereken otorite, kurallar, ona göre de uymamız gereken durumdan da bahsetti. Bunun sebebi neymiş acaba diye baktığımızda bakın Aziz kartıyla da bize toplum tarafından kabul görmüş rehber bir insandan bahsetti. Lakin yeniliğe açık olmamış, biraz e, geleneklere ve göreneklere göre de e, bir durumdan da bahsetti. Aziz güzeldir, iyidir ve bu büyük arkana kartlarından iki tane almamız gereken mesajdan da bahsetti. Sebebi azizdir, ego çalıştırdığınız, benlik çalıştırdığınız aziz. beş rakamı zaten beş ve dört, dört ve beş, dört imparator, beş ardı ardına geldi. Aldık, kabul ettik bakalım bir. Durum budur dedi. Bazılarımız biraz gerçekten zorlayıcı bir dönemden geçiyor olabilir. Oo, bakın <laughs> büyük arkana kartlar tıkır tıkır geliyor. Neden? Görmediğimiz bir sebep varmış sevgili ruhtaşlarım. Görmediğimiz sebep de sekiz numara tarotta güç. Sonsuz bir güç. Ne demiştim? Biraz egoyla savaş haliniz, benlik. Şimdi bakın burada E, bu güç kartının e, e, şey burcu da aslan burcuları. Bakın burada aslanı e, kadın nasıl seviyor? Aslanı ehlileştirebilmiş değil mi?
Ehlileştirebilme gücüne sahip ve sonsuz bir şekilde. Yani aslanı ehlileştirebilmek demek büyük bir güç demek. E bizim de egomuz var. E bak bizim de egomuz var. Yani egomuzu ehlileştirebilme gücüne elimize aldığımızda sonsuz bir güce sahip oluyoruz sevgili ruhtaşlarım. Bakın sekiz sonsuz. Ne kadar güzel. Egomuzla savaş halinde olmaktan bahsetti. Sen zaten egonla savaş halindesin. Bu bir tekamülün zaten. Neyi yaşıyorsan, olumlu ya da olumsuz, senin tekamülüne giden bir yoldaki sınandığın ee, sınav. Egonla savaş halindesin şu an dedi. Egonla savaş halinde sen kazanırsan sonsuz bir güce sahip oluyorsun dedi. Bu senin zaten görmediğin sebep. Bu bizim görmediğimiz sebepmiş. Kolektif adına baktığım için sevgili ruhtaşlarım. Peki merkezimize aldığımız neymiş? Merkezimize aldığımız o ben duygularımdan eminim, oturdum şöyle oh bakıyorum dediğimiz bir olay. Lakin tabii ki kimselere söylenmediği, bakın burada Ee, belki de e, kimselere söylemediğimiz, belki de bak şimdi burada dokuz tane kupamızı dikmişiz. Duygularımızdan bahsediyor. dokuz neydi? on numara, yani numerolojik olarak baktığımızda dokuz on numarayı kucaklayan rakam. on neydi tarotta? Kader çarkıdır. Kader çarkını kucaklayan, yani kader çarkını on numarayı kucaklayan rakamdır. dokuz zaten bir şifalanmaydı. Bir önceki e, açılımımızda neydi? Bir şifalanma arefesindesin hem de aşkla diyor sevgili ruhtaşlarım. Merkezimize aldığımız şu an evet bir şifalanma. Zaten az önceki açılımla çok rezona gelen bir karttır. Aldık, kabul ettik. Peki evrenin kararı nedir? Evet, evrenin kararı para tılsım şövalyesi. Bekleme e, durumundasın. Kolektif bir şeyleri bekliyor. Neden? Somut bir adım atma arefesinde. Çünkü şifalanıyor, farkına varıyor, aydınlanıyor. Yani o arefede. Çünkü ondan sonra zaten atacak adımını sağlam bir şekilde. Tılsım, tılsım şövalyesi diğer şövalyelerden farklıdır. Çünkü bekleme modundadır. Diğer şövalyeler kılıç, e, kupa ya da e, değnek şövalyesi hep böyle dıgıdık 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 gider. Az önceki şövalye, kupa şövalyesi gibi ama şu an bir bekleme modundasın dedi e, evrenin kararı. Neden? Çünkü bunun sebebi ise kılıç kraliçesi. Bakın kılıç kraliçesinin kılıcı nasıl? Dimdik değil mi? Yani dimdik. Senin vermen gereken karar, duyguların bir yana, keskin bir karar verme zamanın gelmiş diyor. Keskin bir karar alma zamanındasın. Sen o yüzden zaten bekliyorsun diyor. Bakın o yüzden bekliyorsun zaten diyor. Evrenin kararı zaten böyle. Keskin bir karar alma arifesindeymişiz sevgili ruhtaşlarım. Keskin bir karar da almak zorundaymışız sevgili ruhtaşlarım. Adaletin kılıcı keskindir, dimdik, görüyor musunuz? Hakkı olana hakkını verecek o şekilde. Peki sonuç kartı uykusuz geçen gecelerimizin, belki de şöyle söyleyeyim, kimimizin sevgili ruhtaşlarım uyanı alın uyumayanı evrene yollayın sevgili ruhtaşlarım. Uykusuz geceler yaşayan sevgili ruhtaşlarım olabilir. Bir tartışma yaşamış, o psikolojisini bozmuş olabilir. Kabuslar olabilir. Saçma sapan rüyalar görülüyor olabilir. Yani rüyalarımızı anlamlandırım, anlamlandırılamayan bir e, arifeden geçiyor olabilirsiniz. Uykusuz gecelerden bahseder. Ama bakın burada da zaten bir dokuz tane kılıç vardır. dokuz neydi zaten, bir onu kucaklayan rakamdı. dokuz bir tamamlanmanın arifesindedir. Yani şifalanma arifesindeyiz sevgili ruhtaşlarım. Burada almamız gereken mesaj, keskin bir karar alma vaktimiz gelmiş. Çünkü görmediğimiz bir ego savaşı içerisindeymiş sevgili ruhtaşlarım. Çünkü sonsuz bir güç elimize alma arefesindeymişiz. Ondan sonra zaten bir şeylerin kuralına göre, otoritesi, otoritesine göre her şey olması gerektiği şekilde olması gerek, gerektiği için Aziz kartıyla da bunu ondan bahsetti. Ee, kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yazılarımıza, niyetlerimize dikkat etmemiz gerekenden bahsetti. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ee, şimdi alıp kabul eden herkese şifalar olsun. Öyle bir şöyle bir kendimizi bir yoklayalım istedim şöyle bir. Hani biz ne durumdayız, ne yapmamız gerekiyor, neler oluyor hayatımızda diye şöyle bir kendimizi yokladım. Evet, bir karar aşamasındaymışız. Kararlarımız zaten şifalanma dönemindeymiş. Aşkla şifalandığımızdan bahsetti. Çünkü ego ile savaş halimizden bahsetti. Bu bizim görmediğimiz sebepmiş. E, alıp kabul eden herkese şifalar olsun. Ee, görüşmek umuduyla sevgiyle kalın, hoşça kalın, ışıkla kalın.